Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Ben kimya öğretmeni Uğur Kaya. A Y T kimya derslerini birlikte işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere A Y T kimya dersinden on üç tane soru gelmektedir. Bunun yaklaşık sekiz tanesi on birinci sınıf kimyasından, beş tanesi de on ikinci sınıf kimyasından karşımıza çıkmaktadır. Şimdi birlikte ilk olarak A Y T kimyanın on birinci sınıfın birinci ünitesi olan modern atom teorisi ile dersimize başlayacağız. Modern atom teorisi bildiğiniz üzere daha önceden gördüğünüz atom modellerinin en sonuncusu olan Bohr atom modelinden sonra ortaya konulan bir teoridir. Dolayısıyla modern atom teorisinde sadece bir tane değil birkaç tane bilim adamı çalışmaktadır. Mesela bu bilim adamlarından e, özellikle iki tanesi var ki bizim için çok önemlidir. Bunlardan bir tanesi Schrödinger, bir tanesi de Heisenberg'dir. Şimdi ilk önce isterseniz Bohr atom teorisinde kısaca neler bahsedilmiş bunlardan, bunları bir ele alalım. Ee, şimdi burada baktığımız zaman Bohr atom teorisi özellikle tek elektronlu atomların spektrumlarını incelemiş. Mesela tek elektronlu atomların spektrumlarında hidrojen, helyum atom numarası iki ve artı değerlikli, lityum atom numarası üç ve artı iki değerlikli atomların içerisinde birer elektron bulunduğu için bunları inceleyerek e, atom modelinde hem temel hal hem de uyarılmış hal durumlarından bahsetmiş. Mesela şöyle kısaca bir bahsetmek istersek temel hal ve uyarılmış hal durumlarından. Şöyle elimizde bir atom çekirdeğimiz olsun. Etrafına yörüngeleri dizdiğimizde bu yörüngelerde özellikle birinci yörüngede bulunan tek elektronun atomun enerji almasıyla beraber daha üst seviyelere çıktığını gözlemlemekteyiz. Mesela biz buna enerji verdiğimizde atom daha üst yörüngeye çıkarak uyarılmış hale geçiyor. Uyarılmış hale geçen atom e, aldığı enerjiyi absorbe etmiş oluyor. Biz bu duruma absorpsiyon diyoruz. Sonra devamında aldığı enerjiyi tekrar geriye salarak yüksek enerjili seviyeye çıkmış elektron alt enerji kademesine düşmektedir. Bu esnada aldığı enerjiyi dışarıya ışıma e, yoluyla yaymaktadır. Bu ışıma yoluyla e, hem ısı hem de bize ışık enerjisi vermektedir bildiğiniz üzere. Dolayısıyla biz buna hem e, uyarılmış hem de temel hal arasındaki geçiş durumu diyebiliyoruz. Devamına baktığımızda ise modern atom teorisinde çalışan iki ünlü bilim insanı karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan birincisi Schrödinger, ikincisi ise Heisenberg'tir. Peki ne yaptı bu bilim insanları? Bunlardan Schrödinger Dalga fonksiyonunu bularak orbital kavramını karşımıza çıkarmıştır. Ki orbital kavramı biliyorsunuz günümüzde gerçekten çok önemli bir buluştur. Bohr ne demişti peki? Bohr elektronların yörüngelerde dolaştığından bahsetmişti. Ama Schrödinger ne dedi? Elektron dalga hareketi izleyerek bir yol e, devam ettiğinden dolayı burada üç boyutlu bir ortama yayıldığı karşımıza çıkmaktadır. İşte elektronun bulunma ihtimalinin e, olduğu bölgelere, yani üç boyutlu uzay boşluğuna biz aslında orbital demekteyiz. Devamında Heisenberg ne yapmıştı? Heisenberg belirsizlik ilkesini çıkarmıştı. Peki belirsizlik ilkesi neydi? Elektronun yörüngede hareket ederken hem hızının hem de yerinin aynı anda tespit edilemeyeceğini söylemişti. Dolayısıyla burada Heisenberg aslında çok küçük olan elektron taneciğinin aynı anda hem hızının hem de yerinin tespit edilemeyerek Bohr atom modelinde söylenilen yörünge kavramını çürütmüş oldu. Bu sayede biz elektron bulutu kavramına ulaşmış olduk. Yani bizim burada bilmemiz gereken en önemli unsur elektron bulutu ve orbital modelidir. Şimdi biz bu ünitemizde, yani modern atom teorisinde aslında elektronun bulunduğu yerle alakalı fikir sahibi olacağız. Elektronun bulunduğu yer e, hem üç, boyut, üç boyutlu uzay bölgesi e, hem de baktığımızda aslında elektronun serbest hareket edebildiği ama bir bölgenin dışına asla çıkamadığı e, bir uzay boşluğu diyebiliriz. Peki bu orbital kavramını biraz daha detaylı ele alacak olursak. Nedir bu uzay e, orbital kavramı? Mesela burada bize orbitallerin S, P, D, F gibi isimlendirmeler alacağını söylemiş. Bunlar da her bir yörüngede bulunan o uzay boşluğunun hem şekline hem boyutuna hem de içerisinde barındırabileceği elektron sayısına göre dizilmesidir. Şimdi S orbitalini hatırlayalım. Daha önceden biz S orbitalinin şeklini görmüştük. Bildiğiniz gibi S orbitali içerisine sadece iki elektron sığdırabilen ve içerisinde tek bir orbital boşluğundan oluşan bir uzay bölgesidir. S orbitalinin şekline baktığımız zaman da uzayda aslında küresel bir şekle sahiptir. Peki neden küresel bir şekle sahiptir? Çünkü içerisine sadece iki elektron sığabildiği için bu iki elektronlar bu bölgenin içerisinde birbiriyle zıt yönde ve çok hızlı bir şekilde dönerek hareket etmektedir. Bu dönmesi esnasında çizdiği o bölge küresel bir simetri olarak karşımıza çıktığı için aslında biz buna küresel bir e, boşluk bölgesinden ibarettir diyebiliriz.
Oysa ki biliyorsunuz e, normalde böyle fiziksel bir bölge yok. Orbital dediğimiz bölge aslında olduğu varsayılan bir uzay boşluğu. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir S'nin küresel boyutu birazcık daha küçük. iki S'ye baktığımızda ise şekil biraz daha büyüyor. üç S'ye geldiğimizde, yani üçüncü yörüngeye çıktığında S küresel orbital şekli biraz daha büyüdüğünü gözlemleyebiliyoruz. Bunun sebebi ise elektronlar yörüngelerden daha dış katmana doğru uzadıkça, yani çekirdekten uzaklaştıkça aslında daha serbest hareket edebildiği ve daha geniş bölgede dairesel hareketler çizerek kendine geniş bir bölge çıkardığıdır. E şimdi burada e, normalde çekirdeğe yakın olan bir S bölgesi çekirdekten gelen manyetik alandan da etkilendiği için haliyle elektron üçüncü yörüngedeki kadar rahat hareket edemiyor. Dolayısıyla kendine birazcık daha küçük bölge çiziyor diyebiliriz. Yani biz e, orbital S şeklinin küresel boyutunun çekirdekten uzaklaştıkça, yani daha üst yörüngelere çıktıkça biraz daha büyük bir şekil içerisinde hareket ettiğini gözlemlemiş oluyoruz. P orbital şeklini hatırlayalım. E bildiğiniz gibi P orbitalinde normalde içerisinde üç tane orbital bölgesi vardı. Daha geniş bir alana yayılıyor ve aynı zamanda içerisine S bölgesinden daha fazla elektron sığabildiği bölgelerden oluşuyor. E, S orbital bölgesinde ise üç farklı uzay yönelmesi mevcuttur. Bu üç farklı uzay yönelmesi üç boyutlu düzlemde biliyorsunuz, matematikten de görmüşsünüzdür. X, Y, Z şeklinde üç tane yönelme yapar. Bu üç tane yönelmeye her bir orbital yöneldiği zaman karşımıza üç tane orbital bölgesi çıkmış oluyor. Biz bu S'nin şeklini e, burada da görüldüğü gibi şöyle hafif sonsuza benzer bir işaretle beraber gösterebiliyoruz. Bu P bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. X, Y, Z eksenlerine yönelen bölgeler ise P X, P Y ve P Z şeklinde de isimlendirilmiş oluyor diyebiliriz. Tabii ki de bunları birazdan daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. D bölgesine geldiğimizde D bölgesi içerisinde daha fazla elektron barındıran ve dolayısıyla daha geniş bir bölge hacmine sahip olan e, uzay boşluğudur. Dolayısıyla içerisinde daha fazla elektron bulundurabiliyor. E haliyle hacmi biraz daha geniş. Baktığımız zaman e, buradaki beş bölge hacmini görebiliyoruz. Bunları teker teker bilmemize çok da fazla gerek yok. Sevgili arkadaşlar, birinci dersimizin sonuna geldik. İkinci derste kuantum sayılarıyla birlikte devam edeceğiz. Bizi takipte kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.